Enflasyon verisi öncesi Amerikan hisselerinde satıcılı bir seyirle bayram tatili sonrası kısa haftaya başlıyoruz. Piyasalar yavaş büyüme, yüksek enflasyon ve şahin Fed üçlüsünü satmaya devam ediyor. Altın, demir çelik, enerji ve teknoloji %1 ila 2 bandında kayıpla satış dalgasında başı çekiyor. Havacılık hisseleri %5 yükselişle pozitif ayrışıyor. Dünya borsalarındaki kayıplara paralel Borsa İstanbul'da satıcılı bir açılış bekliyoruz. Endeks için destek ve direnç seviyeleri 2410 ve 2470. Zayıf Avrupa verileri sonrası güçlenen dolar ve Türkiye Euro tahvillerinde devam eden kayıplar, Borsa İstanbul'da %1 civarında satıcılı bir açılışa işaret ediyor. Petrolde düşüşün devam etmesi Türkiye için pozitif tek gelişme. Dünya piyasalarına paralel enerji, demir çelik ve altın madeni hisselerinde satıcılı, petrol fiyatlarında gerilemenin desteğiyle havacılık hisselerinde alıcılı bir seyir bekliyoruz. Enflasyonun yükselişinden yararlanan perakende şirketleri ve gıda gibi defansif hisseler satış dalgasında pozitif ayrışabilir. Bugün hareketlenmesi muhtemel hisseler BİM, Logo, Sabancı Holding, Türk Hava Yolları ve Tofaş Fabrika. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.